Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şehir yapımına devam ediyoruz. Hemen yarı şehrimizin yanına gidelim. Evet. Şimdi tekrardan bir inceleyelim. Bu sahil kenarına bir ev yapmıştık. Çok tatlı bir ev yapmıştık. Ve bunun çatısı da müsait olduğu için buraya merdiven yaparak çatı katı olarak kullanmıştık. Şimdi kendi imkanlarımızla buraya yataklar yapacağız. Yani yatak yapacağız. Şimdi öncelikle yatağımızın alt kısmını odundan yapacağız. Evet, dört kişi, dört tane şey yaptım. Hayır, bunları yapmayalım. Yatağa benzer bir şey oldu bu. Veya işte herhangi bir şey. Şimdi merdiveni nasıl yaptık? Bakalım hemen. Önüne koymuştuk. Aa, düştüm, merdivenden düştüm arkadaşlar. Bunu böyle, ay, yanlış yere koydum gene. Bunu gene böyle yapacağım. Onun üstüne bunu yapacağım. Bakın gene merdiven oldu. Hı. Bakın şimdi buraya da koltuk yapmış olduk. Şimdi bu evimiz e, eksik kalmıştı bizim. Hemen altımızdan ne yapıyoruz? Camla beraber merdiven yaparak. Hı. Evet, ben bayağı bir uzun merdiven yaptıktan sonra e, bahçeli evimize gidelim. Ama birazcık burayı terk edip, aslında terk edip değil bırakıp diğer normal e, ilk yaptığımız yere gidelim ki oraya da yeni yeni yerler gidelim. Bakın zaten bu bu ilk yani inşaat yazan yerde de çıkmış bir tane daha.
Yarın akşam bizim damla vardı, onu, onu bulacağım orada. Benim demirleri vardı, şeyde benim gördüğüm.
Evet, şu an çok güzel görünüyor bence. Üzerine atladık. Aa, ben ne yapıyorum? Wow. Evet, bayağı yüksekten atladık. Şimdi ama biz bunu kıralım.
Oradan gözlüğü görüyor mu ya? Bunlar diyor,
Evet, onu şu an ben de alamıyorum. Neden? Aldım. Evet, şimdi gidelim. Nereydi bizim köyümüz? Burada mıydı? Burada mıydı? Buradaydı. Bakın bu güzel evimiz de burada. Köylü aslında, yani buralar bir full buralar ev gibi yapacağız. Bakın orada ay çıkıyor. Kare ay. Ne kadar değişik. Şimdi kenarda duralım bir. Evet, bunu yapacağız. Arkadaşlar ben bunu şu iki ağacın arasında yapacağım. Daha öncesinden zaten bir tane evimizi buraya yapacaktık. Sonra vazgeçtik. Ee, göl kenarına gittik. Bu göl kenarı bu taraf. Ama bizim göl kenarımız bu taraf. Veya deniz kenarı arkadaşlar. Siz ne dersiniz?
Sadece mesela Altınoluk'ta internetleri olan pazarcılar daha hareket açabilir. Ayakkabıcılar da öyle. Bir tek sebze meyveciler her yere gidecek. Gıda oldukları için.
Evet, birazcık da içine girip yapalım. Burası girişimiz olacak arkadaşlar. Girişimiz bence diğer evlere karşı olaydı daha iyi olurdu. Sonra yerini değiştiremiyoruz. Olsun, bunda bir hata yaptık. Şimdi hemen bir ışık ekleyeceğiz. Böyle dışına doğru bir.
Değil mi? İçeride mi?
Evet. Evet. Bu evde galiba çok büyük. Çatısı falan geniş. Bunu da çatısını arkadaşlar çatı katı olarak kullanabiliriz. Çünkü e, gayet güzel olur. Arkadaşlar e, bu ev yaptıktan sonra daha da güzel evler yapacağız. Bu arada videoları uzatmıyorum o kadar çok. İlk videomuz gibi. Fakat uzayabilir de. Hmm, onun için bir şey diyemeyeceğim. Tamamen söz vermeyeceğim. Bakın bizim o cam bloklardan kullanıyoruz şu an. Şuralarda, camlarda.
Yapılsa olabilir.
Evet, şu an güzel. Ya şu ne? Ay, o yanlışlıkla konmuş herhalde. Üstümüzü kapatmasak olurdu aslında. Evet, evin içi, o evin aslında büyük. Ve iki yerden girişi var. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan devam ediyoruz. Fakat öncelikle evimizi ışıklandırmamız lazım. Şu köşeleri çok hoşuma gitti. Oralara yaptım. Burada da bu köşeleri yapacağım. Yukarıda aslında şu yerler var bakın. Oraları da yapabilirim fakat yapamıyorum. Şimdi burası girişimiz. Fakat ben tek bir girişim olmasını istiyorum. O yüzden burayı camla kaplayacağım. Gider misin? Evet, burası içi görün. Ay, arkanda biri var. Aa, at at at. Ha, üstüne bindik. Hadi gidelim. Hadi at çiftliği kuralım. Nerede olsun? Bu evin yanında olsun. Ya da arkadaşlar bu eve bahçe yapsak mı? Ne? Ağaç. Değişik şekilli bir ağaç. Atımız burada bek. Ay. Ha. Bakın burada girişimiz vardı zaten. Ama buradaki girişimizi de bahçe girişi olarak kullanalım bence. Şöyle. Çitlerle mi yapsak yoksa şeyle mi yapsak diye kar- kararsız kaldım da. Bence çitlerle yapalım ya. Ben bunları sileyim.
Ama olmadı mı olmuyor.
Evet. Hemen buradan bir tane çit, çit seçelim. Renkli çit olsun arkadaşlar. Yeşil yok, mavi yok ya, kırmızı. Evet, buradan yapacağım. Hı. Tamam. Tamamen istedim.
Diğer basamakları oradan
Aa, olmuyor ha. Buraya geçiş yapalım. Önümüzü de kaplayalım.
Ha, evlendirecekleri kızını, karısını.
Bunu buradan yapalım. Hani diğer bahçeli yaptığımız gibi onun da uçlarını bence uçlarına bence koyalım şeyi. Şimdi biz bunu nerede bitireceğiz? Sorun o. Aa, bakın aslında böyle de güzel bir dekoratif görünüm oldu. Evet. Bence gayet güzel şu an. Fakat şunu alalım buradan.
Bizim nefesimiz var, nefesimiz var.
Dönmeyelim. Hı.
Dünyanın parası diyor.
Evet. Şimdi bunları bir katta arkadaşlar yeşil şey yapacağım.
Kadar dünyanın parası diyor. Ama bazen diyorum yani parası olunca diyorum ya, ben diyorum kendi paramı çalıyorum.
Tatlı bir yeşil bu.
Yok, öyle de.
Hop hop ay. Hı. Arkadaşlar böyle yapıyorum çünkü gerçek bir ev gibi yapmak istiyorum.
Yapamayız.
Ve evinin de hiç kimsenin gerçekte görünmesini istemez, bahçesi falan olsun.
Bana bir bak.
Gene indim aşağı.
Ben hazırım.
Hı. Mesela ben bunu devam ettirebilirim ama ettireceğim çünkü gittiği yere kadar gider. Benim şimdi boşu boşuna gider. Hı, bakın. Fakat dışarıdan girmek için bir kapı yapmayacağım. Herkes içeriden girsin diye. Ve arkadaşlar o, o biz bu evin içine gittiğimiz zaman hiç kimsenin girememesi için ay arkadaşlar bu evin içi çok boş. Aa, daha bizim boş. Daha yeni bitti bu ev. Ok. Şimdi tekrardan inşa yerimiz var. Ay <gasps> arkadaşlar ev çok güzel.
Bilemedim ben de kesin ortasında.
Buraya yapalım bunu da. Şu ağacın arasına. Evet. Şimdi önce arkadaşlar değişik bir şey yapacağım. Her yerde öyle yapacaktım da artık yapamayacağım. Çünkü bozdum. Böyle önce tabanı yapacağım.
Şey var, eee,
Evet. Bayağı şu an güzel güzel gidiyor. Şimdi bu evi de diğer ev gibi bahçeli yapalım mı arkadaşlar? Yoksa yapmayalım mı? Ben kararsız kaldım ama ben galiba yapacağım. Aslında böyle yerlerini göstermeseler arkadaşlar. Hmm, bir tane kalmış bundan. Onun yerine bununla devam edebilir miyiz? Şöyle on iki blok almak için video seyredeceğiz. Arkadaşlar reklam olmasın diye video seyrettikten sonra açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitti. İnşallah gene şeylerimiz gitmeden başarırız. Ama az önce elli dokuz diyordu. Bakın elli yedi olmuş. on iki tane blok vereceğim diyordu orada.
Burada adamın ne gidiyor?
Anlamadım ben yalnız olayı anlamadım kesinlikle.
Ben burada Ahmet'e var ya.
O zaman odun keselim arkadaşlar biraz ama evimizin etrafındakileri değil. Evimizin kendinden bahçesi varmış mı?
Ne verdim? Dokuz yıl oldu.
Bana
Yokmuş.
Dur dalga geçmeye çok para var onlara. Nereden biliyorum biliyor musun? Balıkesir'de bir karşı komşumuz vardı. Çocukları olmuyordu. Adam üç ayda burada yurt yapıyor. Üç ayda tüp bebek parası biriktirmiş. Tüp bebek parası biriktirmiş. Çocukları olmuyordu. Analarında da bitmiş. Altı sırası diyorlar. Yiyordu.
Ecin kızım, kardeşine baktın kızım. Ecin.
Evet arkadaşlar, kesmek zorunda kalmam için özür dilerim. Evet, gene bloğumuz bitti. İzleyemiyoruz. Artık ne yapacağız? Ee, başka blokla mı yapsak? Evet. Arkadaşlar evimiz resmen yarım kaldı şu an. Acayip sinirim bozuldu. Şimdi merdiveni de var. Buraya lazımmış. Ama şuraya. Başka blokla yapabilsem.
Evet arkadaşlar şu an gerçekten evimiz yarım kaldı. Mutsuzum. Of. Of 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 yine of. Bakın burada bir tane balkonumuz varmış. Bir de burada bir balkonumuz varmış. Hatta biz evin dışından bir merdiven yapardık ki buraya çıkabilelim. Ay gidelim bu tarafa. Ay bu tarafa kalmıyor. Aa, hadi gelin odun keselim. Hadi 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 hadi. Acil odun aranıyor. Acil aşk aranıyor. Değil. Evet şu an yedi tane odunumuz var. Hemen gidiyoruz evimize. Ev hakikaten güzel arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Çok güzel hem de. Bunun girişi neredeydi ki? <gasps> Girişi de çok güzelmiş. İyi ki bu ağaçların arasında yapmış yalnız bunu arkadaşlar. Tam tatilci evi. Merdivenlerden yukarı. Evet gene odunumuz bitti. Oha! Arkadaşlar çok güzel oldu. Şunu bir bırakalım. Şimdi biz evin üstünde miyiz şu an? Evet. Hemen ışıklandıralım burayı. Dinlenme yeri aslında var ya. Tam. Acaba balkon kenarlarına yapmasak da şeyleri mi yapsak? Şuralara. Aynen. Çok abez durdu bence balkon kenarında. Hop. Evet. Yerini o tarafa yapmış mıydım ki? Ben hemen unuttum. Yapmamıştık. Olsun. Yapalım. Ya böyle mesela. Ay çok güzel arkadaşlar. Şimdi bakın burada zaten merdivenlerimiz var. En azından. Altımızda kim var be bizim? Zıplayıp duruyoruz az önce. Şimdi bence evimiz gerçekten çok güzel. Şurayı ne yapalım? Hemen camla kaplayalım. Aa, kaplanmıyor. Aa, aa, ben sinir oldum şu an. Çıkalım bir evden. Neden kaplanmıyorsun sen? Cam blokla.
Aa, cam blokla kaplanmıyor. Kurt var orada arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Hani buralarla böyle camla kaplı. Ay. Böyle camla kaplayacağız. Hani böyle evlerin balkonları olur. Yerleri olur. Hatta bunlar aç ya böyle açılır falan. Burayı da kapamayalım bence. Yani. Evet, şu an güzel görünüyor. Şimdi bunu da içine ışıklandıralım. Özellikle merdivenden <laughs> çıkarken düşmememiz için. Önemli ışık. Bakın arkadaşlar burada bu iki katlıymış. Ne güzel, bence işimize gelir bizim. Kendimiz dekore edebiliriz. Hani bir tane ev görmüştük. Orada yatak yapmıştı insanlar bodrum katından bir yer. Yani bodrum gibi katı gibi bir yer fakat labirent gibiydi. Şimdi biz bunu aşağı bir atlayalım. Şu ağacın üstündeydik. Şimdi bizim bu çatı katına çıkmamız lazım. Onun için nereye merdiven yapalım? Arkasına olmaz. Önden bir merdiven yapsak olur mu? Okey, olur. Evet. Neyden merdiven yapsak? Ee, açıkçası ben bundan istiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Şimdi buraya merdiven yapacağım. Bunu bana biliyorsunuz ben önceden demiştim. Kardeşim gösterdi. Hala unutmuş olabilir. Bakın evet, böyle böyle yapacağım. Herhalde. Hayır, olmadı. Tamam, geri kalanını nasıl getireceğim ben bunun ya?
Önde, ön.
Evet arkadaşlar. Oy, yanlış yaptım yine. Şuraya mı? Nereye? Nasıl?
Evet anne.
Evet arkadaşlar, bu videoda çok uzun oldu. Videoyu burada bitireceğiz. Ee, hatta evin içine girelim. Arkadaşlar e, aşağıdaki like butonuna basıp kanala abone olmayı ve minik çan işaretine basmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.